Arkadaşlar bugün sizlerle beraber serimize devam ediyoruz arkadaşlar. İkinci seride direkt madene gitmeyi düşünüyorum. Arkadaşlar bu arada ben ikinci bölümde işte ikinci <laughs> seri dedim yanlışlıkla.
İkinci bölüm.
Ben köye gelmiştim hatırlıyorsanız. Köyde çok güzel bir ev buldum. Onun için birazcık daha büyütüp şöyle bir ev yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle şu yatağı da şeyden şeyden bulmuştum. Köylülerin şeyin yerinden. Neyse arkadaşlar. Şimdi o zaman gidelim hemen biz. Mesela biz bir ins-, şu köyde yaşayan biri olduğumuz için. Bu arada arkadaşlar ben bu köydeki şeyi öldürdüm. Neydi adı? Goblin miydi? Yok. Neydi abi adı?
Nubluk.
Hayır hayır. Goblin miydi hani çok büyüktü.
Şey. Golem.
Ne golem. İşte onu öldürdüm. Bayağı zor oldu. Bayağı zor oldu. Gidiyoruz evimize. Çünkü evimize neden yürümüyor bu? Tam koşuyor artık. Neden yürümüyor dedim, koşmaya başladım. Şu evimize gelelim. Sandığımızda gerekli bir malzeme. Şu patates alalım yanımıza yiyecek olarak. Tamamdır. Direkt şuradan ekmek yapalım be. Buğday yapalım ilk. Tamam. Şimdi şuradan da bir ekmek yapalım. Tamamdır. kırk iki tane ekmek yaptık. Arkadaşlar buraya da ben maden diye yazmıştım. Kıralım. Hadi iniyoruz.
Burada bir yer buldum arkadaşlar. Buradan devam edeceğim. Ve yakından zombi sesleri geliyor. Şey var mı arkadaşlar? Ona bakmam lazım. Ee, envanteri koru. Hadi bakalım. Maden bulduk. Çok korkuyorum. Ah, çok korktum arkadaşlar ben. Zombilerden acayip korkarım o yüzden. Ben bunu yapmak zorundaydım. Yaratıcıyı aldım zombi görünce. Acayip korktum. Arkadaşlar. Ha ben <laughs> arkadaşlar çok üzgünüm ama bu zombilerden acayip korkuyorum şu anda. O yüzden onları öldürüp devam edebilirim ben. Ya da onların gireceği yerleri engellemek. Ben nereye kayboldum? Ben buradaydım. Tamam, ben buradaydım.
O zaman nerelere engel? <laughs> Ya böyle bir şey yaptığıma inanamıyorum şu anda. Şöyle engelleyelim. Oh. Çok heyecanlandım. Nedense yarasa ya bunu koyarken vurdum. Çünkü arkadaşlar önüme geçti. Ve buraya ta- kapatacağız tabii ki de. Çok üzgünüm. <laughs> Evet arkadaşlar, kapattım gördüğünüz gibi. Tam buradan falan geçtik.
Ben de yeni ev yapacağım. Çok heveslendim.
Evet. Nasıl gitti? <laughs> Allah. Ama hepsini değil. Neyse. Evet arkadaşlar, ben az, az önce abimle bir konuşma yaptım da kusuruma bakmayın. Abimle de <laughs> konuşacağız. O kadar da olmaz. Neyse. Devam ediyoruz. Şu gitmemiş ama umurumda değil şu anda. Şu hazır kırıldık. Abi kız ya şunu. Evet arkadaşlar, bayağı bir kömür bulduk. Dışarıdan da müzik geliyor. Bayağı bir kömür çıktı. Abi oyunda yarasalar bize bir şey yapmıyordu değil mi? Hı. Vursak da yapmıyorlar.
Bugün bayram ediyoruz arkadaşlar. Bu ne? Yarısı kardeş sıkıştı orada. Olsun. Zaten bugün bayram, o yüzden bayram ediyor olabiliriz. Ya bayağı da güzel eşyalar. Yani demire güzel diyorum aslında. Aslında demir güzel. Kömür en kötü ama. Yani şimdi kömüre de Allah için ihtiyacımız var. Çünkü yemek falan pişiriyoruz ama onun yerine şey kullanabiliriz. Tahta. Neyse boş yapmayayım. Hemen şunları kazıp gitmem lazım. Helal. Biz hapşurunca ya da öksürünce abim videosunda özür diliyor. Biz hiç <laughs> helal diyoruz. <laughs> Gerçekten ya. Bu da ne bitmez kömürmüş ya Allah. Burası demir ve kömür cenneti. Dur cennet mi? Şey mi? Neyse boşver. Ve sanırım bu kömürler bitmeyecek. Yani daha fazla kömür görürsem artık gına gelecek ve o kömürleri kazmayacağım. Demir kazacağım ben biraz. Burada bayağı kömür vardı. Başka nerede demir vardı? Tamam ya, bu kadar sanırım. Evet, bu kadardı. Ve biz nereden gelmiştik? Yolumu kaybetmedim. Kaybetmedim. Hadi arkadaşlar çıkalım artık buradan. Şunları alıyorum. Şunu da alıyorum ve ben yukarı. Evet, dışarıda gerçekten parti veriyorlar. Şey diye. on dokuz Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramı. Ben de video bitince çıkacağım. Değil mi abi? Yani çıkacağız.
Artık şurada bitsin, şu kazma kırılsın ya. Şuradan tabelamı alayım. Levhamış adı. Hemen şuraya maden yazayım. Tamamdır.
Mutfağı.
Oy, neden ben o kadar korktum ki? Ben bilmiyorum vallahi. Ama orada bir yerde şey iskelet olduğundan eminim. Çünkü bana ok atmaya çalıştı ve ıskaladı. Evet, ıskaladı. Şuradan bir bakalım. Tamam, iskelet falan yok. Ama duydum. Olsun. Neyse. Dışarı çıkıp videoyu sonlandıracaktım. Arkadaşlar karakterim bu arada nasıl? Şunları bir çıkartayım. Öyle göstereyim size. Bakın karakterim böyle işte. Hemen şu demirleri de eritelim ve Aa, bir şey yapmamışız ki fırın. Hemen fırın yapalım arkadaşlar. Öyle bitireyim videomu artık. Bunun için ne lazımmış? He. Olsun. Nereye koyalım şunu? Şuraya koyalım. Hayır. Nereye koyacağım? Kararsız kaldım. Şu demirleri bir pişireyim. Ha, level atladım. <laughs> Balkonum da çok güzel ya. Aa, iskelet oradaymış. Ö- öldü. Konuşamadım bir türlü. Oradaymış. Ama ben sana dokuz elmasını vermem ki. Vermem. Seni ellere vermem. <laughs> Bu videoda da madene indik ve de bulduğumuz demirleri pişiriyoruz şu anda. Hep bulduğumuz şöyle oldu. Bu videoda madene indik. Madende demir ve kömür bulduk. Bulduğumuz ay, bulduğumuz demirleri ay ne diyecektim ya? Bulduğumuz kömürleri demirleri eritmek için kullandık. Oh, <laughs> sonunda kurdum cümlemi. Şu da pişsin artık arkadaşlar. Videoyu bitirelim <laughs> şu anda. Bu neredeyse kırılacak. Şunu hemen özel bir bölgeme koyayım arkadaşlar. Şu çubuğumu alayım. Çubuk. Çubuk. Çıldırdılar. Tamam. Çıldırdılar resmen. Arkadaşlar bu, bu, ben şu anda bir köyde yaşadığım için köyler ikide bir gelip beni şey yapmasın diye en, Ender incisini bulmuştum. Ee, bir köylüyle bir şey takas etmiştim önceki videoda, hatırlıyorsunuz. Ender incisini arkadaşlar Goblin öldürünce buldum. Bu ikisini de arkadaşlar yine Goblin öldürünce buldum. Tabii Goblin öldürmek.
Golem ya, ne goblini?
Ben ikide bir Goblin diyorum, neyse.
Goblin yeşil bir şey, kulakları uzun olur. Golem dediğin
Golem dediğin oyundaki.
devasa bir şey.
Tamam, çözdüm olayı. Neyse arkadaşlar. Gizli yerimi de göstermiş oldum. Neyse arkadaşlar, şöyle yukarı çıkalım. Şöyle bir bitirelim. <gasps> Hemen atmaya başladı ya. Bu ne? Öf, gıcık oldum. Ben evimden onu nasıl çıkarsam neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Görüşürüz ve bay bay.